Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, az önce iki tane seçim yaptım. İki tane seçim şey pardon seçim demişim. İle gittik, miting yaptık. Bunlardan bir tanesi size bahset en son videomuzda Ordu demiştik. Ordu'da e, mitinge girdik. yüzde kırk oranında bir e, başarı elde ettik. Bunu da e, normal e, miting olarak değil de penaltı atışlarıyla kazandık. yüzde yüz atışlarla. Yani beş atışın beşinde başarılı olduk. Daha sonra e, Rize'ye gittik. Rize'de otuz, yüzde otuz dört nokta dokuz oy oranı aldık anket sonucunda. Fakat e, bunların hiçbir tanesini e, kayıt yapamamışım. Programda bir sıkıntı olmuş. Bunun için özür diliyorum. Bu videoyu çekemedim ama çok güzel, gerçekten şahane video olmuştu. Ee, şimdi zaten yedi günümüz kaldı. Bunun bir tanesini e, geçen de söylediğimiz gibi <clears throat> televizyona çıkacağız. Geriye kalan altı günü de altı günü de bu arada e, bütçemiz her gün yükseliyor tabii ki. Günlük gelirimiz çünkü arttığı için. Çünkü il merkezi açtığınız zaman e, ülke genelinde günlük size her il bir tane e, bir lira para veriyor. İlk günlerde zaten hepimiz aynı şeyi yaşadık. Maddi sıkıntı yaşıyoruz. İle gitmekte olsun, miting yapmakta olsun. <clears throat> Ama e, illerde il merkezi açtıkça gelirimiz artıyor. Bunun dışında dediğim gibi e, maalesef kayıt yapamamışız. Bu iki ilde seçime e, anket yaptık. Miting yaptık. Bunları kaydını yapamamışız. Programda bir sıkıntı olmuş. Üzüldüm aslında bunun için. E, ama özellikle şu Ordu'da Ordu'da penaltı atışlarımız çok güzel gitti. beş atışında beşini e, güzel yaptık. Hani oldu ama kayıt yapamadık tabii ki. En son Rize'yi aldık. Şimdi e, dediğim gibi az önce anlattıklarımdan, aklımda kalanlardan e, şey yaparım. Güneydoğu'dan Bitlis veya Muş'tan birine birini almak istiyorum. Zaten bunların da oy oranları yüzde otuzlarda.
H D P partisinin. Onun dışında Nevşehir yine sırada var. İzmir. İzmir alacağım. Nevşehir dedik. Antep veya Hatay. Bunları düşünüyorum. Samsun yine düşündüğüm illerden bir tanesi. Yani son e, şimdi televizyon yani televizyona çıkıp oradaki aldığımız başarının da tabii etkisi olacak bize. Geriye kalan altı günü de haritadan yüksek miktardaki başka partilerin oy oranlarının yüksek olduğu illerde e, anketleri yapıp, mitingleri yapıp onları da almak istiyorum. E, Samsun dediğimiz gibi Bitlis veya Muş ikisinden bir tanesi. iki. Üçüncü şehrimiz Nevşehir. dört İzmir. beş Antep veya Hatay. Altıncısı da Kütahya diye düşünüyorum. Bursa'da olabilir. Onu da artık bakacağız duruma göre. Başka illerde şöyle çok büyük oranları yok fazla partiler ama. <clears throat> Yani Niğde'de olabilir. Kırıkkale falan. Karaman olabilir mesela. Yani son bir tane daha altı il alacağız işte. Ondan sonra zaten genel seçime gideceğiz. Ülke olarak. Görüşmek üzere. Lütfen videolarımı izleyip like atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Şöyle tekrardan bayrağımızı da gösterelim. Şanlı bayrağımızı. Evet, görüyorsunuz.